Kıtlıkla ve ümitsizlikle savaşan bir ülkenin kralı son çare olarak ülkenin en yaşlı, en bilge kişisine danışmaya karar verir. Yaşlı adam krala çok eskilerden söylene gelen bir hikayeyi anlatır. Hikayeye göre bir zamanlar o ülkedeki meyveleri altından olan bir elma ağacı bulunmaktadır. Sahibi çok bilgili, çok okuyup çok yazan bir alimdir. Bu ağacın yanlış kimselerin eline geçip büyük savaşlara neden olmasından korkmaktadır herkes. Bu yüzden yerini ancak gerçek değerini anlayacak insanların bulabilmesi için şifreler kitaplara gizler. Artık çaresi kalmayan kral bu hikayenin duyurulmasını ve herkesin bu ağacın bulunması için elinden geleni yapmasını ister. Önceleri öfkeli ve bitkin halk böyle bir şeyin vakit kaybından başka bir işe yaramayacağını düşünür. Çoğu hiçbir şey yapmadan öylece otururken bir kısmı da tozlu raflarda buldukları kitaplara karıştırmaya başlar. Bazı çiftçiler belki yine altın meyve verir diye elma ağaçları dikmeye başlarlar. Bazı ressamlar hayallerinde canlandırdıkları görülmemiş güzellikteki altın elma tabloları yaparlar. Zamanla herkes bu amaç uğruna okumaya, araştırmaya, çalışmaya ve ellerinden geldiğince bir şeyler yapmaya başlar. Gün gelir, bu değişim güzel gelişmelere neden olur. Artık ülke fakirlikten kurtulmaya başlar. Çünkü insanlar bilgilendikçe farklı alanlarda çalışmaya, üretmeye, satmaya başlamıştır. En güzel elmalar ihraç edilmekte, en güzel tabloların birçok alıcısı çıkmaktadır. Bu gelişmelerden çok memnun olan kral, yaşlı bilgeyi tekrar çağırır ve ona bunun nasıl olduğunu sorar. Yaşlı adam, kralım der. Bazen hayatta yorulduğumuz, yolumuzu kaybettiğimiz, tutunacak bir dal aradığımız anlar vardır. İşte böyle anlarda doğru bir kitap en iyi yol göstericidir. Aradığımız ipuçlarını, sorularımızın doğru cevaplarını, değişim için gereken cesareti verir bize o kitap. Aslında altın elma ağacı hayatın ta kendisidir. Gereken çabayı gösterdikçe, hayalle, ümitle, bilgi ve sevgiyle besledikçe bize nice altın elmalar sunar der. Hoşça kalın.